Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kimsenin bilmediği 5 şeyden bahsedeceğim. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen birinci şahıs alalım. Tamam. Hemen birinciden başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunda şunları bir kaldıralım. Evet arkadaşlar, bunda şöyle bir şey var. Bir game mode geçelim. Mesela arkadaşlar, arkadaşınız size bir şaka yaptı diyelim. Buraya TNT koydu. TNT'den yarım kalbiniz gitmesini istiyorsanız hemen şöyle bir şey yapın arkadaşlar. TNT'yi patlatırken cam koyun. Camın önünde durun arkadaşlar. Ve yarım kalbiniz gidecek. Bunu gördük. Bunu gördük arkadaşlar. Şunları hemen bir koyalım. Sonra ikincisine bakalım. Arkadaşlar, ikincisinde kardan adamları biliyorsunuz. Bunların kafalarını çıkarabiliyorsunuz. Kardan adamların gerçek yüzleri böyle. Çok komikler. Hemen ikincisinin eşyalarını da koyalım. Hemen üçüncüye bakalım. Arkadaşlar, üçüncü de bir yere eşya bırakmak, taşımak istiyorsunuz. Eşya taşımak için kolay bir yöntem var. İstediğiniz kadar burayı uzatabilirsiniz. Ama cam koyacaksınız arkadaşlar. Üstüne mesela yukarı bir eşya taşıyacaksınız. Evinizi taşıyorsunuz. Yukarı eşya taşımak için böyle bir sistem kurun arkadaşlar. Bunu istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Böyle yapın. Sonra şunu böyle çalıştırmak falan için şunu yapmam gerekiyor. Şuraya şalter ve bunun içine bir nesne koyalım. Çam odunu koyalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Böyle gidiyor. Üste taşınıyor. Böyle bir sürü basalım. Hepsi üste taşındı. Bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi üste gitti. Ya arkadaşlar, bu zombiler de bunlara basıp basıp duruyor. O nedenle ya yine basacaklar. O nedenle ben de şurayı bir kapatayım arkadaşlar.
Basmasınlar zombiler. Bunu da yaptık arkadaşlar. Üçüncü yaptık. Dördüncüye geldik. Arkadaşlar dördüncü renkli koyun. Hemen böyle renkli koyunu. Bu koyun yumurtası ve örs arkadaşlar. Hemen koyunu buraya spamlayalım. Ve jeb ve alt tireli bir isim, ad etiketi ve bunun adını böyle koyuyoruz ve rengarenk koyun oluyor. İsterseniz arkadaşlar koyunun adını da jeb yapabilirsiniz. Yanlış yazdım. Yine koyun böyle rengarenk çıkıyor. Bu da güzel. Ve sonuncuya bakalım arkadaşlar. Sonuncu arkadaşlar böyle hani portalı biliyorsunuz. Cehennem portalını biliyorsunuz. Bu portalda arkadaşlar burası patlamış. Bu portalda yatakta uyuyamıyorsunuz arkadaşlar. Yatakta uyumaya çalıştığınız anda yatak patlıyor. Hemen bir göstereyim. Evet arkadaşlar, ben burada denemiştim. Patladı burası full. Şimdi bir geceliğin yapalım. Saati gece yarısı yaptık. Buraya yatağı koyduk. Ve yatmaya çalıştığımızda yatak ve çoğu yer patlıyor. Böyle her yer patlıyor. Bakalım acaba köylüler uyuyabiliyor mu arkadaşlar? Yatağı buraya koyuyorum. Buradan bir köylü yumurtası alalım. Köylü hemen uyuyacak. Yatağa gidecek. Uyu. Evet arkadaşlar, köylüler uyuyabiliyor. Ama biz uyuyamıyoruz. Evet, köylü de öldü. Arkadaşlar biz uyuyamıyoruz. Bu bir hata sanırım. Ya da zombiler olduğu için zombiler var. O nedenle uyutmuyor dünya bizi. Bilmiyorum arkadaşlar, bu da bir hata. Evet arkadaşlar, size göstereceklerim bu kadar. Ve şimdi arkadaşlar aralarından hangisini sevdiyseniz onu yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.